Kadar?
Şimdi şunu söyle, hep yerde söylüyorum. Yani biz Türkmen olarak bundan daha kötü olamayız. Yani en kötü yerdeyiz şu anda. Şimdi değil. Yıllardır en kötü yerdeyiz. Yani dibe vurmuşuz. Şimdi dipten çıkışın yollarını, dipten çıkış muhakkak var. Ama bunun yolları var. Ve bunu bilenler var. Onlarla çıkmamız lazım. Akıldır her şeyin üzerinde. Şahsi çıkarlarımızı, amatörlüğümüzü, birbirimizle karşı olan kinimizi, hepsini ortadan kaldıracağız, atacağız bir tarafa. Gerçekten düzgün bir ekiple, şahıs veya iki şahıs da değil bunlar, düzgün bir ekiple, ekip işi. Siyaset ekip işidir. Siyaset hiçbir zaman için şahıs işi değildir. Şahıs işi diktatörlüktür. Hepsi gitmiştir. Saddam Hüseyin gitmiştir, Kaddafi gitmiştir, Hitler gitmiştir, o gitmiştir, bu gitmiştir. Vatandaş şark belki biraz sever böyle şahs şeyini sever. Ama bunlar hiçbir zaman için başarılı olamamıştır, kalıcı olamamıştır. Aldık, niye vermediler? İşte yap, bize hançerlediler. Yok abi, hançerlemediler seni. Sen eğer iyi bir siyasetçiysen, bu şeyi biliyorsan, doğru anlıyorsan bu işten, hayır. Bunu görmen lazımdı. Görmen lazımdı ve ona göre çalışman lazımdı. Siyasetin kuralları var. Bu siyasetin yolu var. Bu siyasetin yordamı var. Yani tamam çıkarsınız siz sahnede şurada burada bağırırsınız, çağırırsınız. Ama sonuç ne aldığınıza bağlıdır. Yani sen siyasetçi değilsin o zaman. Eğer sonuç alamıyorsan ben siyasetçi değilim o zaman. Yani siyaset demek sonuç alma sanatıdır. Sen sonuç alamıyorsan yaptığın her şey boş. Onun için biz şimdi diyecek FETÖ grubu ne diyor? Diyor ki birinci ve ikinci kabinede bir isim dolaştı çok ortalıkta. Bir arkadaşımızın ismi dolaştı. Niye dolaştı o isim? Çünkü FETÖ grubu istiyordu bunu. Neden? Çünkü bu arkadaş İran'a çok yakındı. İran'ın çok desteklediği bir adam, çok sevdiği, hoşlandığı bir adamdı. Sebepleri vardır muhakkak kendilerine göre. Bilmem ben onu. Ama bu Mustafa Kazımi'ye gelince iş, bu arkadaşla ilgili bir sürü dosyalar gitti Mustafa Kazımi'ye. Bu adamın çarpık şeylerinden, artık daha fazlasını şey yapmayayım, izah etmeyeyim, belki şeydir. Çarpık olan tutumlarından, dolaylarından gidince onu ekarte etti o şahsı. Ekarte edince bir liste çıktı verildi. Bunun içinde çok isimler vardı. Doğru söylüyorlar. Çıktı kabinede basın toplantısında biz birçok CV verdik diyorlar. Ama o CV'leri Hadi Amiri yapmaz, kabul etmez. Ki çıktı karşı ona. Dedi ki ben istemem, olmaz. Ben onları koyacaksam, o adamları koyacaksam ben kendi adamımı koyarım. Niye koymuyorum? Ama o bana uygun olan birisi vardı. O olursa tamam onu koyarım. O yoksa şimdi yok. Sebebi bu. Yani bizim şimdi